Merhaba babyler, nasılsınız? Size bir haberle geliyorum. <laughs> Hayatıma dair bayağı büyük bir şey oldu ve size bunu anlatmam lazım. Biliyorum uzun zamandır yokum ama bayağı çok şeyle uğraşıyordum. Ama bunu söylemem gerekiyor. Benim bir işim var. <laughs> Evet, ben bir işe girdim. Hayır, atanamadım. Bunu soracaksanız sormayın. <laughs> Atanamadım. Ama bir meslek sahibiyim artık arkadaşlar. Evet. Yaklaşık 2 ay oldu. 1,5 aydır bu işteyim. Bayağı yeni. Biraz biraz sürsün istedim size anlatmadan önce. İşim ne şimdi? <laughs> Ben bundan yaklaşık 5-4 ay öncesine kadar bir tane yapay zeka dil uygulamasıyla çalışıyordum. Bu uygulamanın ismi Praktika ve eminim reklamlarını görmüşsünüzdür. Onlar için bir sürü reklam yapmıştım. Karşınıza çıkmıştır. Böyle bir reklam kampanyası yürütmüştük ve benden memnun kalmışlar. Ve benden Türkiye'nin bölgesel müdürü olmamı istediler Praktika için. Ben de seve seve kabul ettim. Yani artık bir içerik üreticisiyim ama profesyonel olarak. Praktika Türkiye sayfasını yani ben yönetiyorum. Bu sayfa için içerikler hazırlıyorum, videolar hazırlıyorum ve işbirliklerini falan yönetiyorum. Evet. <laughs> Bir işim var ama evet hala atanamadım. <laughs> Bu şey Amerika bazlı bir şirket bu arkadaşlar. Ve asıl bomba geliyor. Asıl bomba geliyor. Yaklaşık 10 gün sonra Dubai'ye gidiyorum. Evet. <laughs> Evet, beni Dubai'ye çağırdılar. Tüm şirket Dubai'de olacak. Onlarla tanışacağım. Bir iş kampı merasimi gibi bir şey olacak. Orada yaklaşık bir hafta kalacağız. Bildiğiniz Dubai'de olacağım. <laughs> Ben hiç bu kadar uzaklaşmamıştım dünyada bir yerde ve yani bu iş buna vesile oldu. Yani daha yeni girmeme rağmen böyle bir şeyin olması beni çok mutlu etti. Bunu size anlatmak istedim çünkü yaklaşık 10 gün sonra gidiyorum ve buna işte hazırlık, kıyafet alımı, yani valiz hazırlamadır. Bunları size paylaşmak istiyorum. Ve Dubai'de yanımda ablamı getirebileceğim arkadaşlar. Ablamla gideceğiz Dubai'ye. Biz ekstra 2 gün daha kalacağız bu iş kampından sonrasında. Ve bu 2 günde neler yapsam bunu size sormak istiyorum. İşte Burj Khalifa'ya çıkmaktır, Dubai çikolatası yemektir falan. Lütfen bana akıl verin, fikir verin. Çünkü yani size soruyorum ne yapayım bu 2 günde falan. Yapılacak şeyleri eğer fikri olan varsa lütfen yazsın. Evet arkadaşlar, yeni bir işim var. <laughs> Ve bu işim bana Dubai'ye gitmeme vesile oluyor ve bitmedi. İşimi yapabilmem için bana birkaç teçhizat gönderdiler. Ve hazır mısınız? Ne gönderdiklerini gösteriyorum. Bir dakika. Tadadadam. Bir şey düşecekti orada. MacBook Pro arkadaşlar, 14 inç böyle bir laptop gönderdiler bana. Biliyorsanız biliyorsunuzdur. Benim çok külüstür bir laptopum vardı. Yaklaşık 10 yıldır falan kullandığım bir Grundig laptop vardı. Ondan sonra bu gerçekten çok şey oldu. İşlerimi bunda yürüteceğim. Böyle mail falan atacağım. Sonra bana bu kamerayı aldılar. Vlog kamerası. Bu Sony ZV-1 Mark II arkadaşlar. Vlog kamerası. Bununla böyle videolar falan çekiyorsun. Şu şekilde. Bunu aldılar. Videoların daha kaliteli olması için. Bu videoyu kendi telefonumdan çekiyorum ama. Ve bunun aparatları. Bu gimbal tutma şeyi ve bir de Sony'nin bu şeyi, mikrofonu. Bunlar. Ay, çektim yanlışlıkla. Merhaba. <laughs> Evet. Bana bunları aldılar. Aynı zamanda teçhizatlarım, içeriklerimi daha iyi üretebilmem için. Evet. Böyle bir işim var. <laughs> Yani biliyorsunuz ben üniversiteden yaklaşık 4 ay önce falan mezun oldum. Çok yani uzak bir zaman değil. Daha yeni mezun sayılırım ve genellikle insanlar ya ben ne yapacağım diye bir boşluğa düşer. Hani bir işsizlik dönemi geçirir. Ben bu döneme giremeden, hani bir sıkıntıya giremeden direkt kendimi bu işin içinde buldum gibi oldu. Yani iyi bir şey herhalde. Bilmiyorum. O şeyi yaşayamadım yani, o sıkıntı dönemini, boşluk dönemini. Bundan önce içerik üreterek hani bir geçim kazanıyordum. Ama bu sürekli bir şey değildi. Hani reklam geliyor ama sen onu sürekli bir şekilde yapamıyorsun. Hani onu kontrol edemiyorsun, sıklığını falan. Karşı taraf belirliyor. Onun için bildiğin şu an sigortalı olarak bir işçi olmam yani çok iyi oldu. Gerçekten iyi oldu benim için. Çünkü sürekli bir gelir kaynağım olacak artık. Daha hani rahat olacağım. Ama şöyle bir şey de var. Daha çok daha meşgulüm şu an. Çünkü zaten Neslypizza hesabım vardı. Vlog, işte moda, güzellik, bu tür içerikleri ürettiğim İngilizce hesabım var. Burada öğretici içerikler üretiyordum. YouTube var. Uzun süreli videolar çekmem gereken bir platform. Üstüne şimdi bu praktika için daha çok içerik üretmem gerekecek aylık olarak. Yani hepsi beni bayağı zorlayacak gibi gözüküyor. Ama bir şekilde üstesinden geleceğim. Yani beni tanıyan bilir. Ben hiç organize bir insan değilim kafamda. İşte bunu bugün yapacağız, şunu şu zamana ayarlayalım falan, öyle bir şey yok. Yani sıkışana kadar bir şey yapmam. Sonra her şeyi bir anda bitirmeye çalışırım. <laughs> Bakalım bir şekilde hepsini Yapmaya çalışacağım düzenli olarak. YouTube'a da geri dönmek istiyorum. Uzun zamandır bu mecraya biliyorum video yükleyemiyordum ama gerçekten sizi çok özledim. Uzun süreli videolar atmak istiyorum. Bu da buna bir vesile olsun. Bunu da bir YouTube'a dönüş videosu olarak görebilirsiniz. Dubai'de vlog kesinlikle çekeceğim. Ama işte nasıl şeyler yapayım orada onu lütfen söyleyin. Öyle yani. Bir işim var. <laughs> Atanamadım arkadaşlar. <laughs> Hala atanamadım ama bir işim var artık. Bir de yani şey biraz ironik. Ben bir İngilizce öğretmenim ya, İngilizce öğretmenliğinden mezunum ama bir yapay zeka dil uygulamasında çalışıyorum. Yani bu şey düşmana katılmakmış gibi oluyor. İşini çalan şeye yardım etmekmiş gibi oluyor ama yapacak bir şey yok. Don't hate the player, hate the game. Değil mi? Öyle. Hayatımla ilgili bu yeniliği size paylaşmak istedim. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Lütfen yorumlarınızı, düşüncelerinizi aşağıda belirtin. Sizleri çok seviyorum. Hepinizi öpüyorum. Bay bay. Dubai'de görüşürüz.